Yaşıyla alakalı bak dikkat ederseniz kardeşlerim, hadisler belirtilen Mehdi'nin gönderildiği yaşlardan kasıt onun vazifeye başlayacağı insanları kendisine tanıyacakları fa- faaliyetlerini görüp izleyecekleri yaştır. Yaşı otuz ile kırk arasında olduğuna dair rivayetler, farklı rivayetler vardır. Mehdi benim evlatlarımdandır, kırk yaşındadır. kırk yaşında zuhur edeceğini söyleyen hadis vardır. Başka bir rivayette el kavlu muhtasar fi alametul mehdiyu murtazar sayfa kırk beşte kırk yaşındadır. Diğer bir rivayette ise otuz otuz üç yaşında, otuz yaşında, kırk yaşındadır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Kıyamet alametleri Berzenci sayfa on altıda Mehdi benim neslimdendir, o kırk yaşındadır. Sanki yüzü parlak bir yıldızdır demiştir. Yani Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru kırk ve otuz arasında olacağı hadislerde bildiriliyor. Hatta otuz üç yaşında zuhur edeceğini söyleyen rivayetler de burada var. Hatta kırk yaşında olduğunu ama en yaşlı hali kırk olduğunu ve Mehdi Aleyhisselam'ın kırk yedi yaşında veya kırk yaşında vefat edeceğine dair de rivayetler vardır. Sakalı sakalı bol ve sık olacaktır. Sakalı sıktır diye buyuruyor Kıyamet Alametleri Berzenci sayfa yüz altmış üçte. Burnu güzeldir. Onun alnı geniş, burnu ise ince olacaktır. Tirmizi Büyük Hadis Külliyatı Budani'de beşinci ciltte üç yüz altmış beşte. O açık alınlı küçük burunludur. Muhammed bin Resul el-Hüseyin el-Berzenci Kıyamet Alametleri isimli kitabında böyle diyor. O açık alınlı ve ince burunludur. Ahmed bin Hanbel ikinci ciltte yani burnu ince olduğunu, burnunun küçük ve ince olduğunu, yani böyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burnuna benzediğini açık ve net olarak rivayetler söylüyor. Kaşları ve gözleri, o açık alınlı, küçük burunlu, iri gözlüdür. Muhammed bin Resul el-Hüseyin el-Berzenci Kıyamet Alametleri Naim Erdoğan yüz altmış üçüncü sayfada ve aynı kaşı kavislidir. Muhammed bin Berzenc el-Hüseyin e, bu şekilde söylüyor. Mehdi'nin kaşları araları açık. El kavli muhtasafi alameti Mehdi'ül ahir zaman. Yani burada hiçbir tüy bulunmayacağını söylüyor. Dişlerinin güzelliği ve parlaklığıyla alakalı rivayetlerde de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dişleri parlak olacak, temiz olacak. Mehdi gür sakallı, ön dişleri parlak olacak. Yani tertemiz dişli ve gerçekten demek ki hijyene dikkat eden, temizliğine dikkat eden güzel bir insan. Hazreti Mehdi'nin ahlakı ve ilminin üstünlüğü ile alakalı rivayetlerde de onun gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı gibi bir ahlaka ve edebe sahip olduğunu söylüyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam hadislerinde Hazreti Mehdi'nin ahlakı kendi ahlakına benzediğini belirtir. Mehdi Allah'a karşı son derece boyun eğici, çok ahlaklı, takvalı bir insandır. Ahlak bakımından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine benzediğini söyler.
Ahlakı benim ahlakım o olan bir evladım çıkacak. Ahlakı benim ahlakım olan bir evladım çıkacak. Yani Mehdi Aleyhisselam kastediyor. Şüphesiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üstün ahlakı Kur'an'da şöyle haber vermiştir. Şüphesiz sen üstün ve pek yüce bir ahlak sahibisin. Üzer, ahlak üzerinesin. Kalem suresi dördüncü ayet-i kerime. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'nin ahlakını nasıl tarif etmektedir sahih hadislere bakınız. Allah korkusu çok güçlüdür. Yani Allahu Teala'dan çok korkuyor. Mehdi Allah'a karşı son derece boyun eğicidir. Ahlak bakımından peygambere benzer. Mehdi gerguz kuşunun kanadı ile titremesi gibi Allah'tan çok korkan bir kimsedir. Yani helal ve harama çok riayet eden bir kimsedir. Celaleddin Suyuti'nin tasnifinde hadislerde yirmi üçte bu şekilde veriyor. İbn Cerir te, e, tahsif bil asarda şöyle bir tahriç eder, ortaya koydu. Muhammed ümmetinin en hayırlısı sizin zorluklar gideren veliniz olan kimseye katılın. O Mehdi'dir diyecek. Devrinde yeryüzünün en hayırlısı kendisi olacaktır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ahlakta, imanda, İslam'da, her şeyde. Naim bin Hamad kaptan tahric etti, ortaya koydu, buyurdu ki Mehdi zamandaki insanların en hayırlısıdır. En hayırlısı, en takvalısı, en zahididir. Hazreti Mehdi'nin alemin, e, amelinde ayıp ve zulüm ve kusur yoktur. Ben Mehdi peygamber ben ben Mehdi'yi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sayfalarında, kitaplarında şöyle bulurum. Mehdi amelinde zulüm ve ayıp yoktur. O asla Allah'ın Resulü'nün ve İslam'ın ayıplayacağı hiçbir kusura sahip değildir. Peygambere da, dair olan kitaplarda Mehdi'nin işi zulüm ve kötülük değildir şeklinde işaret edilmiştir. Helalleri ve haramları çok iyi bilen bir kimsedir. Muazzam alim biridir. Hazreti Hüseyin soruldu. İmam Mehdi hangi alametlerini bilir, alametleriyle bilinir? Şöyle cevap verdi. Gönül rahatlığı ve vakar sahibi oluşu ile helal ve haram için çok iyi bilmesi ile tanınır demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onu bu şekilde tarif etmesinden dolayı onlar da böyle demiştir Hazreti Hüseyin. Hikmet ve anlayış gücü çok kuvvetlidir. Hadislerde Hazreti Mehdi Allah'ın kendisine verdiği özel bir güce sahip olduğunu bildirmektedir. Keza e, Numan Hamad'da kaptı tahric etti. O dedi ki o kimsenin bilmediği gizli bir durumu kılavuz, e, kılavuzlandığı için kendisine Mehdi denilmektedir. Yani burada e, kastolunan onun böyle hikmet ve anlayışının çok yüksek olmasından, ferasetli, dirayetli olmasından dolayıdır. Mücadeleci ve cesur, korkusuz bir insandır. Fitneleri önlemenin kendisine zor gelmeyeceği, öldürmenin de onun vazgeçirmeyeceği, ehli beytime, soyuma mensup birisi sahip olmadan günler ve geceler bitmeyecek demiştir. Mehdi işi sıkı tutacak, yani çok muazzam bir şekilde davaya sarılacak.
İnsanlar hakka dönünceye kadar fikri mücadelesini devam ettirecek. Yani insanlara tebliğ ve davette ısrarcı olacak. Mehdi hesabını çok seri bir şekilde görecek, vaadinden dönmeyecektir. Herkese ne vaat etmişse Allahu Teala nasip ettiği şekilde karşılığını verecek. Hiçbir şekilde döneklik ve sözünden dönme Mehdi Aleyhisselam'da söz konusu olmayacak. Bu onun vasıfları, özellikleri. Karşısına dağlar bile dikilse onu ezip geçecek. O dağlarda kendisine yol bulacaktır. Çok merhametlidir. Hz. Mehdi o kadar merhametli olacak ki zamanda bir kimsenin bile burnu kanamayacak. Yani öyle merhamet, o kadar adaleti gözetecek. Yoksullara karşı merhametli olması Mehdi'nin alametlerindendir. Mazlumlara karşı çok merhametli olması, İslam'ı koruma hissi çok güçlüdür. İslam aleyhine dönmeyecek bir söz bile ona ağır gelir. Aleyhine söylenecek bir söz bile ona ağır gelecek. Kimseye tenezzül etmemesi, o benim ümmetimden tenezzül etmeyen, Allah'tan başka hiç kimseye minnet duymayacak bir adamdır. Korkusuzdur, itiatlıdır. İhtiyaçları insanlara bildirmemesi. Yani o asla hiçbir şekilde Rabbinden başka kimseden bir şey talep etmeyecek. Hazreti Hüseyin ne soruldu? İmam Mehdi hangi alametlerle bilinir? O insanlara muhtaç, ona insanlar ona muhtaç olur. O ise hiç kimseye muhtaç değildir. Rabbi müstesna. Her sorumluluğu üstünden üstüne alacak. Her görevi üzerine alıp ve zayıfa düşküne yardım eder. Vakarlı, halim ve heybetli olacaktır. Yani onun döneminde adalet yeryüzüne hükmedecek. Mehdi Aleyhisselam dediğimiz sıradan biri değil kardeşlerim. Birilerinin öyle evlerinde oturup ekmeklerini yiyip, çaylarını içip, keyiflerini çatıp ümmetin mağduriyetinden, fakirliğinden bir haber bir şekilde kendini Mehdi ilan etmeleri bir anlama gelmiyor. Veya birilerinin kalkıp da böyle e, oyun videolarına kendilerini koyup da mescidi e, yani bu Ayasofya'da namaz kılıp kendilerini Mehdi ilan etmelerine de benzemiyor. Bu Mehdi Aleyhisselam özellikleri, vasıfları muazzam. Yani hiçbir alimin, şeyhin, hiçbir ilim sahibinin onunla kıyas edilmeyecek kadar ileri ferasetli, derin ilim sahibi ve şeriata muazzam ve mükemmel vakıf bir insandan bahsediyoruz. Kur'an ve sünneti sahabe kadar iyi bilen birinden bahsediyoruz. Zalime karşı hakkı müdafaa etmesi. Mehdi zalimlere karşı hakkı müdafaa edecektir. Hatta zalim, zalim bir insanın ağzı dışında olanı haksız bir lokmayı bile ondan çekip alacak ve sahibine iade edecektir. Yani o kadar ki hak ve hukuka riayet eden, helal ve haramı gözeten, mazlumu müdafada muazzam hassas davranan birinden bahsediyor. Hazreti Ömer'in adaletinden bahsediyoruz. İnsanlar ihsanda bulunması, zamanında inkita uğradığı, uğradığı sistemlerin değiştiği bir dönemde Mehdi denen bir zat gelecek ve ihsanı bol güzel olacaktır. O fitnelerin zuhur ettiği bir zamanda aralığında gelecek ve ihsan karşılıksız olacaktır. Yani herkese yardım edecek, cömert olacak, mert olacak ama kimseye borç vermeyecek. Kendisi hediye edecek.
Ahir zamanda bir halife olacak, malı sayıp sevap hesap etmeden taksim edecektir. Emirlerin, emirlerimizden bir emir olacak ki malı saymayacaktır. Birisi ondan mal istediğinde al der, o da elbisesini yayar da onu doldurur da doldurur diyecek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cennetle müjdelenmiş olması. Enes bin Malik diyor ki şöyle demiş: ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Buyurdu ki biz Abdülmuttalib'in çocukları cennet halkının büyükleriyiz. Ben Hamza, Ali, Cafer, Hasan, Hüseyin ve Mehdi buyurdu. Sünne-i İbn-i Mecah'ta üç yüz kırk dokuzda geçen rivayette.